Başka savaş uçağı Eurofighter e, savaş uçağı biraz sonra kalkış yapacak ki Eurofighter savaş uçağı da e, Katar'a ait. üç tane Eurofighter savaş uçağı da Katar'dan geldi. Biraz sonra Eurofighter'ın kalkış anını izleyicilerimizle buluşturacağız. Burası Konya Anadolu Kartalları Tatbikatı nefes kesen görüntülerle başladı. Tabii aslında günler öncesinde başladı tatbikat. Bunun altını çizmekte fayda var. Sadece Türk basını değil, bulunduğumuz bu noktaya Amerika'dan, Japonya'dan, Kore'den gelen yüzlerce basın mensubu var ki onlar da Türk savunma sanayisinin geldiği son noktayı, Türk pilotlarının Konya semalarında yaptığı o akrobasik görüntüleri yakından izliyorlar, yakından şahit ediyorlar. Bakın şu anda da Eurofighter savaş uçağını ekranlara getiriyoruz. Katar'a ait bu savaş uçağı. üç tane Katar Eurofighter savaş uçağını gönderdik. Bizler de o uçağı yakından C N N Türk izleyicileriyle buluşturuyoruz. Şu anda da pilot selamını verdi ve biraz sonra kalkış yapacağı piste doğru geçecek. Bir diğer taraftan da diğer iki savaş uçağı, Eurofighter savaş uçağı da buraya gelecek ve pistten kalkış yapacak. Nefes kesen görüntülere sahne oluyor. Bakın. Bakın şu anda kalkan Katar'a ait Eurofighter savaş uçağı. Oldukça önemli bu savaş uçağı. Çünkü Türkiye alım süreci yürütüyor Eurofighter'ların alımına yönelik. Bizler de şu anda Konya'dan Eurofighter savaş uçağını yakından görüntülüyoruz. Bir diğer taraftan da F on altı savaş uçakları kalkış yapıyor. Oldukça önemli bir savaş uçağı ki bakın bu Eurofighter. Eurofighter, Eurofighter'lar kalkış yaptı. Eurofighter'lar oldukça önemli çünkü Türkiye'nin alım sürecini yürüttüğü bir savaş uçağı ki bizler şu anda Konya'da Eurofighter'ları yakından görme fırsatı buluyoruz. Onların gök semada eşsiz nefes kesen görüntülerine şahitlik ediyoruz.